Osmanlı'da kuzu eti makbuldü. Ama ya sığır eti pek rağbet görmezdi. Neden? Sadece damak zevki meselesi değil, tıbbi bir kuram meselesiydi. Çünkü Osmanlı hekimleri İbn Sina'dan Hipokrat'a uzanan bir inanca bağlıydı. Dört sıvı teorisi. Bu teoriye göre insan vücudu kan, balgam, safra ve kara safra adlı dört temel sıvıyla dengede kalırdı. Ve bu sıvıların her bireri ya sıcak, ya soğuk, ya kuru ya da nemli sayılırdı. Aynı şekilde yiyeceklerin de bir tabiatı vardı. Kuzu eti sıcak sayılırdı. Bu yüzden kuzu yiyenler canlanır, hareketlenir ve atik olurdu. Ama ya sığır eti? Soğuk ve durağan. İnanışa göre bu et insanı halsiz, içe kapanık ve zayıf yapardı. İşte bu yüzden Osmanlı mutfağında sofraya kuzu gelirdi. Sığır eti ise mutfağın dışında kalırdı. Peki ya siz? Sofranızda hangisini tercih edersiniz? Yorumlarda buluşalım.